Tamir tanıtımı ile ilgili videolar çekmeye devam ediyorum arkadaşlar sizlere. Şimdi de bu videomda sizlere bir tanıtım videosu yapacağım. Ee, şu gördüğünüz ambalajı olan e, şeyin içinde dört tane deri tabure var arkadaşlar. Tabure siparişi verdim çalışma masama. Bir önceki e, videolarımda çalışma masasına yeni ayak takmıştım. Onun içinde eksik olan masama tabureleri tamamlamak için tabure siparişi verdim. Bayağı tabii ki iyi ambalajlamışlar. Sizin de gördüğünüz gibi zarar görmesin diye. Şimdi bunun kutu açılımını yapıyorum sizlere. Daha önceden de bu deri sandalyelerden iki tane almıştım arkadaşlar. Onları kullanıyorum ama eksik kaldı. O yüzden dört tane daha sipariş verdim bunlardan. Evet, dışa, dışındaki ambalajı çıkardım. Bir de içinde ambalaj var. Onu da çıkaracağız. Tabii ki bayağı ağır. Tam olarak nasıl bir görüntüsü var ben de bilmiyorum. Sizinle beraber göreceğim. Siyah bir tabure aldım. Evet, tahmin ettiğim gibi montaj olarak gelmemiş. dört tane şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabure. Tabii ki bunları da çıkartacağız. Bunlara artık gerek kalmadı. Birincisi bu. Kenara koyalım ve ambalajımızın içinden ikincisi de çıktı. Bu şekilde bunu da bir kenara koyalım. Fazla da çizilmesini istemiyorum. Siyah olduğu için boyaların dökülmesini istemiyorum. Bu da üçüncüsü arkadaşlar. Herhangi bir problem gözükmüyor. Hem sizinle ambalaj açılımını yapıyorum hem de kalite kontrolünü sağlıyorum. Ve son olarak da dördüncü metal parçamız, yani taburemizin oluşumunu sağlayacağı iskeleti arkadaşlar bu da. Bunu da bir kenara koyalım. Şimdi kaldığımız yerden ambalajımıza devam edelim ve taburemizin deri oturakları olması lazım. Siparişi bu şekilde verdim. Evet arkadaşlar, aynı benim evimdeki gibi geldi. Benim evimde iki tane daha önceden aldığımı biraz önce söylemiştim. Onlarla takım olsun diye bu şekilde verdim ve gayet iyi. Herhangi bir problem yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde de oturakları var arkadaşlar.
Evet, dördüncü oturağımızı da kenara koydum ve ambalajlarımızı da kenara bıraktım. Bir ambalaj açılımının daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomda da bu taburelerin montajını yapacağım. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.